Abdulkadir Geylani Hazretleri ve Sırlı Hayatının Öyküsü. Bir zamanlar Bağdat'ın huzur içinde yüzen sokaklarında bir sessizlik hakimdi. Şehir sadece Doğu'nun en önemli ilmi merkezi değil, aynı zamanda manevi keşiflerin ve ruhsal derinliğin buluşma noktasıydı. Bu şehirde her şeyin bir anlamı, her adımın bir hikmeti vardı. Ve o şehirde manevi dünyaya yön veren, Allah'ın rahmetini insanların gönüllerine sunan büyük bir şahsiyet doğmuştu. Abdulkadir Geylani Hazretleri. Abdulkadir Geylani 1077 veya 1071 yılında Geylan topraklarında, bugünkü İran'ın kuzeyindeki Gilan bölgesinde dünyaya gelmişti. Annesi Fatıma ve babası Zeynal Abidin Hazretleri ona sadece bedensel değil, ruhsal bir eğitim de vermek için dua etmişti. O erken yaşlarından itibaren farklıydı. Zihni bir orman gibiydi. Her şeyin kökünü, nedenini ve niçinini merak ederdi. Henüz çocukken Allah'a duyduğu sevgi ve teslimiyet onu diğerlerinden farklı kılıyordu. Babası bir sufi olarak derin bir manevi yaşantıya sahipti. Bu manevi ortamda yetişen Abdulkadir, Allah'a olan sevgisini ve teslimiyetini daha çocukken içselleştirmişti. Ancak bir şey vardı ki onu diğerlerinden ayıran bir sırrı barındırıyordu. O, ilmi ve manevi büyüklüğüyle bir parıltı gibi tüm çevresine yayıldı. Abdulkadir Geylani Hazretleri'nin eğitim hayatı sadece fiziksel bir yolculuk değil, aynı zamanda ruhsal bir arayıştı. Genç yaşta ilmiye ve tasavvufa olan ilgisi onu Bağdat'a yönlendirdi. Bağdat, o dönemin ilmi, kültürel ve manevi merkezlerinden biriydi. Orada en yüksek alimlerin derslerine katılacak, aynı zamanda en derin maneviyatı arayacak ve ruhunun derinliklerine inmeyi başaracaktı. Bağdat'a vardığında karşılaştığı ilk manzara onu hiç şaşırtmadı. Bağdat, bir yandan bilgiyi, ilmi arayanların çabalarını yücelten bir şehirken, diğer yandan batıl inançlar ve dünyevi hırslarla dolu bir karmaşa içindeydi. Abdulkadir, burada yalnızca medrese eğitimini almakla kalmadı, tasavvuf konusunda da derinleşti.
Başta Şeyh Abdülaziz el-Buhluli olmak üzere pek çok büyük şahsiyetin derslerinde manevi bir eğitim aldı. Ancak asıl önemli olan o eğitimlerin batıni yönleriyle olan derin bağlarıydı. Abdulkadir Geylani Hazretleri içsel bir yolculuğa çıkarak, dünyanın geçici hazından uzak durarak Allah'a yakınlık arayışını sürdürdü. O zikir ve tefekkürle geçen uzun yıllar boyunca Allah'ın adını her an dillerinde, kalplerinde duydu. Çevresindeki insanlar Abdülkadir'in hayatındaki huzur ve derinliği fark ettiler. Herkes onu bir kahin, bir veli, hatta bazen bir keramet sahibi olarak görüyordu. Fakat onun için bu Allah'a teslimiyetin en saf haliydi. Zihni sürekli Allah'a yönelmiş, kalbi sadece onun rızasını arıyordu. Abdulkadir Geylani Hazretleri Allah'ın izniyle pek çok keramet gösterdi. Bu kerametler sadece çevresindeki insanlar tarafından değil, aynı zamanda zamanla çok uzak yerlerden gelen müritler tarafından da tanınmaya başlandı. Onun kerametleri genellikle görünmeyen alemlerle iletişim kurması, doğayı ve zamanı etkilemesi gibi olağanüstü güçlere dayanıyordu. Bir gün bir grup insan Abdulkadir Geylani'nin dergahına gelir. Aralarından biri derhal hastadır ve çaresizce şifa arar. Hazreti Geylani dua eder, ellerini semaya açar ve kısa bir süre sonra o kişi şifa bulur. İnsanlar şaşkındır ama o her zaman tevazuyla Allah'ın kudretiyle der. Başını yere eğer. Bir diğer zaman büyük bir fırtına Bağdat'ı tehdit etmeye başlar. Halk paniğe kapılmışken Abdulkadir Hazretleri ellerini gökyüzüne doğru açarak dua eder. Fırtına aniden durur. İnsanlar bu olayları birer keramet olarak kabul eder. Ancak Hazreti Geylani için bunlar sadece Allah'ın kudretine olan derin teslimiyetin bir tezahürüdür. Abdulkadir Geylani kısa süre içinde sadece Bağdat'a değil, tüm İslam dünyasına öğretileriyle yön vermeye başladı. O, Kadiri tarikatının temellerini atmış ve bir mürşit olarak sayısız insana rehberlik etmiştir. Tarikatının temelini Allah'a teslimiyet, sabır, takva ve ahlaki erdem oluşturuyordu.
Kadiri tarikatında sadece içsel bir arayış değil, aynı zamanda toplumsal sorumluluk da ön planda tutulurdu. Abdulkadir Geylani her müridine hem Allah'a yaklaşmayı hem de topluma hizmet etmeyi öğütlerdi. Her mürit kendisini sadece bir birey olarak görmemeli, aynı zamanda tüm insanlık için faydalı olmak amacıyla yaşamalıydı. Çünkü onun öğretilerinde insana hizmet, Allah'a en yakın olma yoluydu. Abdulkadir Geylani Hazretleri 1166 yılında Bağdat'ta vefat etti. Vefatından sonra Kadiri tarikatı tüm dünyaya yayıldı. Onun öğretileri yalnızca bir tarikattan ibaret değildi. Aynı zamanda insanlık için evrensel bir rehberdi. O, hayatı boyunca sadece tasavvufi bilgileri değil, insanlığa yönelik ahlaki değerleri de öğretti. O, her yönüyle iyi bir insan olmanın, Allah'a yakın olmanın ne demek olduğunu gösterdi. Bağdat'ın kalbinde Abdulkadir Geylani Hazretleri'nin türbesi hala milyonlarca insana ilham kaynağı olmaktadır. Onun öğretileri, zikir, takva ve insana hizmet anlayışı, Kadiri tarikatının temellerini oluşturan temel ilkeler olarak hala günümüzde de yaşatılmaktadır. Abdulkadir Geylani Hazretlerinden çıkarılacak dersler. Birincisi, Allah'a teslimiyet. Her şeyin gerçek sahibi Allah'tır. Ona teslim olmak gerçek huzurun kaynağıdır. İkincisi, ilim ve ahlak. Gerçek ilim, kalp temizliği ve ahlaki olgunlukla birleştiğinde insanı gerçek bir veli yapar. Üçüncüsü, sabır ve azim. Zorluklarla karşılaşıldığında sabır ve azimle hareket etmek insanı Allah'a daha yakınlaştırır. Dördüncüsü, toplum hizmeti. İnsan yalnızca kendisi için değil, tüm insanlık için yaşamalıdır. Hizmet etmek Allah'a en yakın olma yoludur. Beşincisi, zikir ve manevi temizlik. Sürekli Allah'ı anmak, kalbi arındırmak ve Allah'a yakınlaşmak için en önemli araçtır. Abdulkadir Geylani Hazretlerinin hayatı sadece bir insanın büyüme öyküsü değil, aynı zamanda bir manevi yolculuğun hikayesidir. Onun öğretileri zamanla binlerce kişiye ışık olmuş ve hala o ışık karanlık zamanlarda yolumuzu aydınlatmaya devam etmektedir.